Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Çanakkale yöresine özgü mantı olan piruhi'yi yapacağız. Bunun için unumuzu yoğurma kabımıza aldık. Unumuzun ortasına çukur oluşturduk. Suyumuzu, yumurtamızı, sıvı yağımızı ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu elimize yapışmayacak kıvama gelene kadar yoğurduk. Şimdi 10 dakika dinlendiriyoruz. 10 dakika dinlendirdiğimiz mantı hamurumuzu bezelere ayırdık. Merdane yardımıyla bezelerimizi açıyoruz. Bezelerimizi açtık, ince yufka şekline getirdik. Şimdi güzel bir şekilde kesiyoruz. Yufkamızı küçük kareler şeklinde kesiyoruz. Peynirli ve maydanozlu harcımızı hazırladık. Peynirli ve maydanozlu harcımızı kesmiş olduğumuz hamurumuzun üzerine yerleştiriyoruz. Ortalarına gelecek şekilde. İçlerine doldurduğumuz parçaları üçgen şeklinde katlıyoruz. Daha sonra elimizle kenarlarından bastırıyoruz. Üçgen şeklinde birleştirdiğimiz hamurların çatal yardımıyla kenarlarından bastıralım. Mantılarımız hazır. Mantılarımızı haşlamak için suyumuzu kaynattık. Tuzumuzu ekledik. Şimdi mantılarımızı suyumuzun içerisine ilave ediyoruz. 10 dakika kadar haşladığımız mantılarımızı servis tabağımıza aldık. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuz için tavamıza tereyağımızı aldık. Tereyağımızı eridikten sonra cevizlerimizi alıyoruz. Kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra sosumuz hazır hale geliyor. Hazır olan sosumuzu mantımızın üzerine alıyoruz. Efsane lezzet piruhi hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.